Kilo alıyorsun çünkü az uyuyorsun. Uyku dengemizle kilomuz arasında direkt bir ilişki var. Uyku sırasında çeşitli hormonlar salgılarız. Az uyuduğumuzda bu hormonların seviyeleri düşer. Leptin hormonu iştahımızla ilişkili, tamam doydun artık yeme dedirten bir hormondur. Melatonin seviyeleri düşük gittiğinde de direkt olarak stresle ilişkili hormonumuz kortizol seviyelerinin yüksek gitmesine neden olur. Kortizol yüksek gittiğinde kan şekerimiz yükselir, insülin düzeyleri bozulur ve beynimizde nöropeptit Y denilen bir maddenin seviyesi artar. Nöropeptit Y ise açsın, yemelisin, açsın, yemelisin dedirten mesajlar gönderir. Bu yüzden de efektif uyunmayan, az uyunan gecelerin ertesi günde kişiler daha fazla yemek yemek ister ve daha fazla kalori alırlar. İyi uyuyan, yedi sekiz saat uyuyan kişilerin tokluk duyguları daha iyi gidecektir. Uykunuza, kilonuz için ve metabolizma hızınız için de dikkat edin derim.